Selam. Kanalıma ve odama hoş geldiniz diye açılış yapmak isterdim ama bugün gördüğünüz gibi doğadayım. Dedim ki biraz da dışarıdan çekim yapayım. İlk olarak en çok sorulan sorulardan bir tanesi akvaryumuma filtre ve ısıtıcı almam şart mı? Akvaryuma geçen arkadaşlar bu soruyu çok soruyor. Onu da şöyle cevaplayabilirim arkadaşlar. Şimdi filtrenin görevi başka, ısıtıcının görevi başka. Mesela filtrenin görevi akvaryumdaki suyu temizlemek, değil mi? Isıtıcının görevi de suyun sabit derecede olmasını sağlamak. Filtre de dediğim gibi suyun temiz kalmasını sağlıyor. E, su kaplumbağaları maalesef biraz fazla, nasıl anlatsam, metabolizmaları çalışıyor, öyle diyeyim. O yüzden filtrenin zaten e, gerekliliğini zamanla anlayacaksınız. Geçenlerde bir arkadaş sormuştu. E, balık yemi verebilir miyim su kaplumbağama diye. E, maalesef balık yemi yemi e, asla vermemeniz gerekiyor. Çünkü balık sonuçta balık, su kaplumbağası her ne kadar suda yaşasa da bambaşka canlılar. Onlara uygun olan bir yem almanızı öneriyorum. Ben hangi yemleri kullanıyorum bunu da zaten o diğer videomda açıkladım anlatarak. O videoyu izleyebilirsiniz. Kaplumbağamın kulağı şişti, gözü şişti veya yemek yemiyor. Yani bu problemin altında birçok neden yatabilir. Ciddi sorunlar olabilir. Çünkü normal değil kulağının şişmesi. Bu arada kulağı derisinin altında biliyorsunuz. Şu kenarda o tarafın şiştiğini görürseniz mutlaka acil bir veterinere götürün. Yani birisi bana yazdığı zaman kaplumbağam hastalandı, işte başına şu geldi. Ben yardımcı olamayıp veterinere gitmesini önersem de her zaman aklıma takılıyor o hayvan. Düşünüyorum nasıl oldu acaba, iyi mi oldu, kafaya takıyorum, üzülüyorum çünkü. Her zaman sormuşumdur bir süre sonra nasıl oldu, düzeldi mi diye. Ve genelde açıklamalarını bu şekilde hani yapıyor arkadaşlar da. Hani diyor ya Ilknur diyor ya bu ya da abla işte kimse karşımdaki şu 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 sebepten dolayı olmuş, gerçekten de iyi ki gitmişim diyor. İç filtre mi dış filtre mi? Bu da yine tercih meselesi. Ee, çok güzel, güçlü, güvenebileceğim, ses yapmayan bir dış filtre bulduğum zaman ben de dış filtre almak istiyorum artık. Ama yorumları okuyorum, araştırıyorum ve hiçbir şekilde ya tamam bu ürünü alırım, bu ürün iyidir diyebileceğim bir tane dış filtreye rastlamadım. Sizin bildiğiniz, güzel, güvendiğiniz bir dış filtre varsa mutlaka yorumlara yazın. Siz de bana yardımcı <laughs> olmuş olursunuz bu konuda. Öyle, ben iç filtremden ama memnunum. Açıklama kısmına onun linkini eklerim, yani videomun linkini. Bir videomda tanıtıyorum çünkü filtremizi, çok sormuştunuz bir ara onu da. Öyle arkadaşlar, şu an için aklıma gelen sorular bunlar. Çok çokça bunlar hep soruluyor tekrar tekrar.
Sizler yine cevaplamamış olduğum yorumlarda cevaplayamadıysam, görmediğim sorular varsa bu yorumu, yani bu yorumun, bu videonun altına yorum olarak yazın. Mutlaka haftaya ya da birkaç gün sonra tekrar bir soru cevap videosu şeklinde yaparım. Ya böyle soru cevap videosu demeyeyim de hani ben bildiğim tecrübeleri paylaşıyorum sizinle. Böyle bilir kişi gibi, professional gibi oturup buraya da ahkam kesmiyorum. Hani ya en iyi ben bilirim, en doğru ben bilirim. Ama yüzde yüz güvendiğim, yüzde yüz emin olduğum, yüzde yüz tecrübe edindiğim konularda da emin olarak sorunlarınıza cevaplayıp yardımcı olmak isterim. Çünkü ben de su kaplumbağamı yeni aldığımda e, en azından ben o zaman bulamamıştım. Türkçe kaynaklardan şöyle adam akıllı açıp izleyebileceğim. Ya şu şu nedir, işte kuru alan nedir, ultraviyole A nedir, B nedir anlatan alan bir kulu yoktu. Ve ben çok araştırmak zorunda kaldım. Çok yabancı kaynaklardan araştırdım. Sizler de ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, bildirimlerin hepsini açarak bu bilgilerden faydalanabilirsiniz. Beni de motive etmiş olursunuz yeni videolarım için diyorum. Bu arada like konusunda çok pinti davranıyorsunuz. Bir tane like verirseniz o da beni mutlu eder. Videoyu beğenmiyorsanız da neyi beğenmedin ya da neyi beğendin yorum yazabilirsin. Çok uzun tutup da sizi de sıkmak istemiyorum. Çünkü uzun videolarım genelde izlemiyorsunuz, sardırıyorsunuz. Bunu fark ettim. Onun yerine böyle sık sık kısa kısa videolar çekmeyi planlıyorum. O videomda mutlaka cevaplayacağım. Oldu mu? Şuraya da Tosbik'in insoşunu bırakıyorum. Orada da faydalı bilgiler paylaşıyorum. Bence takip edin. Benim de Instagram'ım var ama ben bu ara yine deaktive ettim. Instagram'dan pek hoşlanmıyorum artık, öyle söyleyeyim. Biraz toksik geliyor bana. Bilmiyorum, size de geliyor mu öyle? Bilmiyorum, Instagram böyle eskisi gibi tat vermiyor. İnsanların hepsi böyle gösteriş peşinde. Herkes kasıyor. Herkes ne bileyim. Her şey dört dörtlükmüş gibi gösteriyor ama öyle bir dünya yok. Çok saçma geliyor bana. Şov gibi geliyor, sahte geliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Tosbişlerinize ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.